Arkadaşlar Sportcell YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam yine Burhan Can Terzi ile beraber Galatasaray gündemini değerlendirmeye çalışacağız. Burhan Can hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Arda. Hepiniz hoş geldiniz. Akşamüstü de bir yayın yapacaktık. Bazı teknik aksaklıklar oldu. O yüzden özür diliyoruz değerli takipçilerimizden. Şimdi e, taptaze bilgilerle karşınızdayız. Hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerimiz.
Yayına başlamadan önce tabii ki bir e, öncelikle hepimizin başı sağ olsun diyelim. E, çok kıymetli büyüğümüz Erkin Koray e, Hakk'a yürümüştür. Allah rahmet eylesin diyelim. Buradan yayına başlamadan önce de e, bu dileğimizi söyleyelim, izleyicilerle paylaşalım. Belki içinde ne izleyenlerin de bilmeyenler varsa
Tekrardan memleketimizin sanat dünyasının başı sağ olsun.
çok değerli bir isimdi.
Ülkemizin başı sağ olsun.
Kesinlikle.
Allah rahmet eylesin.
Ee, hemen Burhan Can, çok taze bilgiler var sende biliyorum ama transferde Galatasaray neler yapmaya çalışıyor? Şu andaki hedefler neler?
Hı hı.
Bunu hepimiz az çok biliyoruz ama tabii ki son dakika gelişmeleri de oluyor. Bunları e, an be an hemen bildirmek gerekiyor. Yine bizim öncelikle girdiğimiz bir haberimiz var biliyorsun ama e, önce sana sormak istiyorum bu mevzuyu. Galatasaray transferde kanat oyuncusu e, noktasında Tete'ye yöneldi mi?
Net şekilde yöneldi arkadaşlar Tete'ye. Ee, Oğuzhan hoş geldin bu arada. Katıl üyemiz olmuş. Çok teşekkürler. Şimdi şu durumu ben baştan anlatayım. Tete mevzusunu. Fenerbahçe'nin İstanbul'a getirdiği bir oyuncu ve Fenerbahçe'nin ilk görüşmelere başladığı bir oyuncu Tete. Ee, onlar anlaşamadılar. Ee, sonrasında bana e, çok sevdiğim bir kaynağımdan e, haber geldi. E, Tete ve Galatasaraylı yetkililer yemek yedi e, şeklinde. O süreçte ben e, yönetime bunu doğrulatmak için yöneticilerle konuştum. Tabii transfer gizliliği, gizli süreç. Onların hani o, o dönemde zaten bilinçli olarak e, bazı şeylerden de şüphelendiğim için şöyle şu şekilde tweet atmıştım. Yönetime sordum. E, yöneticiler de görüşmedik bile e, cevabını verdi diye. Orada direkt yönetimin açıklamasını zaten yazmıştım ama tabii bu konuda şüphelerimiz artmıştı. Dün e, Sayın Erden Timur'un Bodrum'da olduğunu biliyordum. E, bugün e, sanıyorum Mehmet Özcan e, Tete'nin Bodrum'a geçtiğini haberleştirmişti ki e, Erden Timur'un da orada olması <clears throat> beni açıkçası şüphelendirmişti. Sonrasında e, akşamüstü e, bir görüşme gerçekleştirdim. O görüşmenin detaylarını anlatmayacağım. E, fakat artık birçok gazeteci arkadaşımız da yazdığı için e, net şekilde hani bazı sözler vermiştim çünkü. E, o sözümüzü her zaman e, tutalım. E, kimseyi yani e, ilk <clears throat> kimseyi zor durumda bırakmamak için ama birçok arkadaşımız yazdı zaten. Evet doğru arkadaşlar. Tete e, fakat bazı şartlara bağlı. Yani şu an oyuncuyla her koşulda anlaşıldı. Menajeriyle, kendisiyle. E, fakat Galatasaray işi resmileştirmek için son kez bazı prosedürleri kontrol ediyor ve e, çok yakın zamanda başka e, işlemler de olacak. Onun ardından ben Tete'nin çok yakın zamanda açıklanmasını bekliyorum. E, Tete Galatasaray'a hayırlı olsun diyebiliriz neredeyse. Yani şimdi çok yüzde yüz demeyelim ama artık o aşamaya geldi. Yani hayırlı olsun deme aşamasına geldi. Ben zaten sabah attığım tweette de hayırlısı demiştim. Hayırlı olsun e, noktasına geldi artık.
O zaman <clears throat> tabii şimdi senin bu söylediklerinin ışığında tabii hep böyle gelecekleri konuşmak çok kolay oluyor ama gidecek transferleri herkes merak ediyor. Yani gidecek isimleri herkes merak ediyor. Transferler demeyeyim de isimleri çok merak ediyor herkes Burhan Can.
Hı hı. Evet.
Ee, burada da e, herkes Zaniolo'yu merak ediyor. İşte Nelsson'u merak ediyor özellikle.
Hı hı.
Şimdi Torreira'nın Deniz Biricik'in son dakika bir haberi var. Ona paylaşmak istiyorum. Lucas Torreira'nın mide bulantısı ve baş dönmesi sebebiyle antrenmanı yarıda bıraktı ve e, yarın maçta olup olmayacağı, maç saatine belli olacağı bilgisi var. E, o da çok önemli bir isim. Onunla da ilgili çok ciddi transfer haberleri var.
Ya muhtemelen muhtemelen ba- bağırsak enfeksiyonu da geçiriyor olabilir e, Torreira. Bu da kolay bir durum değil. E, onun akabinde hani mide bulanması da tetiklenmiş olabilir. E, fedakar bir oyuncu. Eğer zaten kendini iyi hissederse oynar ama şimdi böyle bir durumdayken bir de yeni sakatlıktan çıktı. E, zor bir karar. Yani Okan Hoca için de zor bir karar ama şu bir gerçek ki Galatasaray Torreira olmadan çok büyük sıkıntı yaşıyor. Yani ya e, Torreira muadili bir oyuncu alınması gerekiyor ki bunun için uğraşılıyor. Ya da Torreira'nın varsa o takımda oynaması gerekiyor. Torreira olmayınca ve Icardi de geçen maçta gördük. Icardi ile Torreira e, bu takımın e, Leyla yayını basacak galiba bu arada. Aç aç diye bağırıyor kapıyı. <laughs> E, ne oldu Leyla? Gel. Gelecek mi?
Evet, Leyla bir selam ver, sonra bay bay yapalım. Hoppa.
Oo maşallah.
<laughs> Hadi el salla, el salla ablalara, abilere.
Leyla ne haber?
<laughs> Evet, Leyla'dan e, yayınımıza baskın. Leyla bir kere Tete der misin? De bakayım Tete. <laughs> Hadi, hadi Leyla'cığım bay bay yapalım. Ben çalışacağım şimdi.
Kap, kap görmeden demem diyor herhalde Burhancan.
Bay. <laughs> Aynen. Yok dedi dedi.
<laughs>
Tete de bakayım bir. Bir daha. Tete diyor. <laughs> Dur şu mikrofona söyle. Gel. Buraya söyle. Söyle bakayım Tete diye. Söyle. Tete. <laughs> Hadi bay bay yap tekrar. Görüşürüz. Evet, Leyla'nın baskın geldi yayına. Şimdi yolculadım. Şimdi Torreira konusunu konuşuyorduk ee, arkadaşlar. Galatasaray'ın orta sahadaki transfer politikası şu şekilde. sekizde oynayabilecek altı istiyor ve bütün çalışmasını bu şekilde yapıyor ki Galatasaray'da aslında baktığınızda kadroda sekiz sıkıntısı yok. Berkan sekiz oynayabiliyor. Kerem Demirbay alındı. Oliveira var sekiz, Micho sekiz. Yani herkes bir sekiz numaraya yoğunlaşıldı ama zaten Kerem Demirbay da alındı. Galatasaray'ın asıl ihtiyacı olan sekizde oynayabilecek, evet, hem Torreira'yı yedekleyebilecek hem Torreira ile yan yana oynayabilecek bir isim.
Torreira'yı yedeklemek sanırım.
Dolayısıyla şimdi Gravenberch'i yazıyor arkadaşlarımız. Gravenberch olayı şöyle arkadaşlar. Galatasaray'ın başından beri en çok istediği orta saha Gravenberch. Fakat bahsettim. Yani bunu e, tekrara düşmek istemiyorum. E, oyuncu aslında projeden çok etkilendi. Fakat son tahlilde e, menajeriyle birlikte Süper Lig'e gelmek için e, kariyerinin şu an şu aşamasında Süper Lig'e gelmeyi çok e, sıcak bakmadılar. Ama Galatasaray gerçekten e, bu transfer için çok uğraştı Gravenberch için. E, Bayern Münih cephesiyle de e, bayağı diyaloğa geçildi. E, oyuncu Liverpool yapabilir. Liverpool da çok istiyor. Ama Gravenberch işi zor gibi duruyor. Ama tekrar altını çizeyim.
O
En çok istenen orta sahaydı.
tekrar e, Leyla tabii baskını yaptı. Benim sorular da havada kalmasın.
Hı.
E, Zaniolo ve Nelson da çok merak ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle Zaniolo çok merak ediliyor.
Hı hı.
Son dakika bir gelişmesi var mı o oyuncularla hakkında?
Zaniolo konu, Zaniolo konusundaki e, olayı zaten e, aslında geçen hafta biz haberleştirdik. Yani Zaniolo'nun e, satışı çok yakın, yani resmileşmesi çok yakın duruyor. E, Ki aslına bakarsanız yani bugün kadroda olmaması da yani bunun çok net bir işareti. Şimdi kasık sakatlığı normal şartlarda evet ciddi bir sakatlık.
Ya evet.
Kimseyi tabii ki bir, e, burada bir zan altında bırakma, suçlama yapmıyoruz. Ama e, hafif kas kasık ağrısı e, olarak söylendi. İlk maçta oynamadı Zalgiris maçında. Şimdi Ljubljana deplasmanına da götürülmedi. Bu süreçte de kulüp bir e, M R paylaşımı yaptı mı? E, bir e, oyuncunun ra-, sağlık raporu, evet, bir bilgi verilmedi.
Sağlık paylaşımı, sağlık durumu hakkında en azından.
Yani dolayısıyla e, burada ben sabah da bunu bir espriyle e, <laughs> verdim. Hani Fatih Hoca'nın Hasan Şaş'a sakatsın sakatsın demesi gibi oldu biraz durum.
Gördüm evet tweetini.
Yani işin özü bu arkadaşlar. Tabii ki Galatasaray en potansiyelli satış futbolcu asetinde e, bu süreçte riske etmemesini de e, olağan karşılıyorum, doğru buluyorum. Ama şu an gözüken tablo Rashica artı Tete, Zaniolo gidiyor, Rashica artı Tete geliyor e, kanat rotasyonunda. Doğru arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar için söyleyeyim tekrar. Tete doğru. E, Tete işi doğru arkadaşlar.
Şöyle araya gireyim Burhancan. Ee, bu arada bin sekiz yüz kişi izliyor.
Hı.
Abone olmayanlar varsa lütfen abone olalım. Like atalım. Çok daha fazla izleyiciye ulaşabilmemiz sizlerin sayesinde olacaktır diyelim. Aynı zamanda Twitter'dan da çok soru geliyor. Ve bizim chatte de şu anda Ramos çok soruluyor e, Burhancan.
Ramos'la görüşme oldu arkadaşlar. Ramos'la görüşme oldu.
Dev stoper dediğimizde çünkü başka kimse aklımıza gelmiyor Burhancan. Hani e, bunu isimlendirmekte bir sorun yok.
E, Ramos, Ramos var ama şunu da söyleyeyim. Ramos'la görüşme var ama Ramos bitti diye bir şey demiyorum. E, Ramos'la görüşme var. E, ayrıyetten e, Merih Demiral kulübün şu an en çok istediği stoper olmasa da seçenekler arasında ve Merih de, Merih de şu an e, Galatasaray'a daha sıcak bakıyor. Yani Türkiye'ye dönecekse e, oyuncu e, Galatasaray Şampiyonlar Ligi arenasında mücadele edeceği için Galatasaray'a daha sıcak.
Peki <clears throat> şimdi e,
Bugün Fik- Fikret Gül arkadaşım da haberleştirdi e, Merih Demiral olayını. Fikret Gül, ona da sevgiler yollayalım. E, geçtiğimiz aylarda Taktik Manya'da çalışıyordu. O da e, bazı kulüplerin özellikle nabzını çok iyi tutan arkadaşlarımızdan biri. E, o da haberleştirdi. Merih de olursa şaşırma. Merih Demiral ki ligde Galatasaray'ın elini yerli rotasyon açısından da rahatlatır.
şöyle bir e, şimdi bu arada chatte de sorular geliyor, onları da yanıtlayacağız ama şu çok soruluyor Burhancan, o yüzden sana sormak istiyorum bunu.
Galatasaray çok kolay futbolcu alabiliyor. Evet, Şampiyonlar Ligi'nin cazibesini kullanarak falan gibi ama e, satarken niye oyuncu satamıyor gibi çok e, yorumlar da geliyor. Hem bize geliyor hem e, YouTube kanalımıza yazıyorlar.
Hı hı. Evet, evet.
E, bunlar, bunun bir gerçeği var mı? En azından senin de şimdi sonuç itibariyle bu diyaloglar halindesin sürekli.
Şimdi transfer dönemi transfer dönemi bitmeden bu konuda büyük bir e, yargı içerisine girmemek lazım. Ama mesela bu konuda eleştirdiğim noktalar var. E, örneğin Emre Kılınç'ın bedelsiz olarak e, satışı. Yani bedelsiz niye veri, veriliyor? E, en azından bence bir beş yüz bin euro kazanılabilirdi. Yani beş yüz bin euro bunlar az paralar değil. E, öğrendik efendim.
Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim.
Tabii.
Çok özür dilerim Burhan Can. Araya gireceğim. Galatasaray'dan Galatasaray'dan açıklama geldi Torreira ile alakalı.
Hı hı.
Lucas Torreira mide ve baş ağrısı yanında halsizlik hissettiğini ifade ederek antrenmanı yarım bıraktı. Torreira'nın durumu maç saatinde belli olacak diye şimdi açıklama geldi.
Hı hı.
Onu da paylaşmış olayım dedim.
Yani dediğim gibi o konuda şöyle bir durum var. Torreira fedakar bir oyuncu ama sakatlıktan yeni çıkması, üstüne böyle bir hastalık yaşaması sebebiyle ne kadar e, doğru olur riske girmek ben emin değilim. Oğuzhan'a da selamlar tekrardan. Burhan Can Terzi X üç tekrar yazmış. Ha, Utku Adıgüzeloğlu çok güzel bir laf söyledi bu konuda. Abi en azından Günay'ın maliyeti çıkarılabilir diyor. Bence de haklı. Yani satış konusunda evet şu ana kadar gözüken tablodaki a, e, alma satma oranında şu an sadece Mustafa Muhammed'den bir kazanç gözüküyor.
Çok doğru.
Bir de bir kiralık e, isim daha vardı sanki. iki yüz elli bin euro. Şu an direkt gelmedi aklıma. Ya da beş yüz bin euro olması lazım. Altı, yani altı buçuk sanki satış var şu an. E, yirmi bir buçukta e, gider var bonservis maliyetinde ki on beş milyon. Yani Zaniolo'nun satışından zaten Galatasaray bunu kapatacak. E, dolayısıyla ha, Ross, evet evet Ross'tan Ross'tan bir dediğin doğru.
Ross. Matias Ross.
Ross'tan bir girdi var o konuda. E, Zaniolo'nun satışı zaten bütün o açığı fazlasıyla kapatacak. Üstüne artı da e, bırakacak. Dolayısıyla Galatasaray yeni bir hareket alanı da açacak. Orta saha konusunu çok soruyor arkadaşlar. Dilersen e, geçebiliriz ona da tekrardan.
Tabii tabii. Lütfen.
Şimdi Paredes, Paredes çok soruluyor.
Bu arada
Evet, evet.
ona geçeceğiz fakat e, sürekli sorulduğu için yani orta saha biraz daha uzun konuşacağımız bir konu olduğundan dolayı Depay, Memphis Depay soruluyor. Arkadaşlar tarafından chatte çok fazla.
Hı hı. Hı hı.
İstersen onu da bir yorumlayabilirsen ondan sonra orta saha transferine geçelim.
Ya Galatasaray şimdi Depay, Depay sezon başında seçeneklerden biriydi. Transfer sezonunun başında seçeneklerden biriydi ama e, Icardi'yi aldın, e, Bakambu'yu aldın. Depay evet hani hafif daha geride oynama özelliklerine de sahip bir oyuncu. Ama ben bu saatten sonra o ön bölge için çok ekstra olur düşüncesindeyim.
Raşit, evet, sen de, sen de.
Teşekkürler. O zaman hemen Paredes'e geçelim. O da çok sıcaktı. Safa Kağan'ın haberi biliyorsun o da.
Hı hı. Hı hı.
Ee, buradan bizi izliyorsa selam olsun kendisine. Paredes'te Galatasaray şu anda ne aşamada?
Evet, Sal-, Salim de yazdı aynı zamanda. Onu da tekrardan selam gönderelim.
Evet.
Paredes'le konuşuyor. Paredes altı milyon euro çekmişti Galatasaray ilk görüşmelerde. Sonrasında, e, Galatasaray'da üç buçuğun üstüne çıkmayacağını iletmişti. Yani en fazla üç artı bonuslar, üç buçuk civarı bir, e, Galatasaray maaş verebileceğini Paredes tarafına iletmişti. Paredes de seçenekleri değerlendirmek için beklemek istediğini ifade etmişti. Ama Icardi faktörü de, e, artı bir kazandırdı Galatasaray'a, e, bu transfer sürecinde. E, artı bir koz kazandırdı. Tabii bana hep şu, şu söylendi yöneticilerle konuştuğumda da. Yani tamam, e, Icardi burada da kimse sevdiği bir arkadaşı için de yani üç oynayacağı varken bir istemez, yani bire kabul etmez dedi. E, dolayısıyla sadece her şey, e, dostluktan <laughs> ibaret değil mi?
Yani.
Yani futbol dünyası bu tabii ki. Oyuncu parasına da bakacak denildi. Ama benim son aldığım bilgi, Safa'nın da ifade ettiği gibi menajeri görüşmeleri yeniden, e, revize etmek için, e, Galatasaray'la görüşmelere başladı. Galatasaray Paredes'i şu an Fred'den daha önde tutuyor. Fred'de, e, sıkıntılar büyüdü. E, o, o transferde makas daha da açıldı. Paredes'i de şu yüzden daha önde tutuyor Galatasaray. İkinci satışı yapabileceğini düşünüyor. Yani Fred'i alırsak, e, tekrar satışını yapmanın ve maliyetini çıkarmanın daha zor olduğunu düşünüyor.
Son oluruz.
E, ama Paredes'te bu faktör de çok önemli. Yani yapılan, e, hesaplarda Paredes'in her ta- takdirde daha fazla katkı yapacağı, e, yani yüzde yüz olarak, e, saptanmış durumda Galatasaray'ca, Galatasaray futbol aklınca. E, dolayısıyla Paredes daha önde Fred'e göre.
Şöyle de bir şey var sanırım. Paredes şimdi dışarıdan biraz daha baktığımızda kendisi en azından hem bizim haberleştirdiğimiz hem de oradan gelen cevaplara göre baktığımızda zaten kendisinin transfer için beklediği takımların birçoğu orayı transferini yaptı zaten.
Hı hı.
Hani Galatasaray dediğin gibi biraz daha yaklaşmasının sebebi aslında o beklediği yerlerin artık kapıların kapanmış olması kendisine. Transferin biraz daha olası duruma gelmesinin sebebi de bu.
E, şunu, şu yüzden ekrana getirdim.
Ee, ben de tam onu şimdi okuyacaktım. Burhan Bey iyi yayınlar.
Evet.
B S K T V'den beri B S K T V'den beri takipçinizim.
Hı hı. Takipçimizin.
Florya'da Safa Bey'le gelmiştiniz. Arda Turan'la ilgili sormuştunuz. Arkadaşlarımla orada sizinle tanışmıştık. Bu arada bıyık size çok yakışmış demiş.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, yani B S K T V'yi de hatırlayan sadık takipçimize çok çok selamlar.
Buradan selam olsun.
Ama tam olarak, e, Florya'daki muhabbeti tam hatırlayamadım, kusuruma bakmasın. Ama o süreçte sanırım Arda Turan transfer, e, olayı vardı. E, hatırlayacaksın aslında kış döneminde transfer olacaktı. Sonra orada bir zaten, e, Fatih Hoca'yla, e, dönemin yönetimi arasında e, rahmetli Başkan Mustafa Cengiz döneminde e, bir e, anlaşmazlık olmuştu.
Hı hı.
Arda Turan hatta e, o dönem e, kendi tweet atmıştı. Ama olmadı o dönemde. Bir sonraki transfer dönemine kalmıştı. Herhalde o dönemden kalma e, bir muhabbetimiz var arkadaşımızla.
Burada Erim de aramızda iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz Erim. Hoş geldin. Ee, Özgür Talisca yalan değildir diye çok korkuyorum. Ee, beş senedir Avrupa görmemiş adamı hep gündemimize tutuyor menajeri demiş. Beşiktaş'ta da bugün Şenol Güneş bir açıklama yaptı aslında Talisca hakkında.
Evet.
Çok Talisca'yı ben açıkçası ihtimal vermiyorum sevgili Burhan Can.
Şimdi Galatasaray'ın bu ben ihtimal vermiyorum değil e, Arda, olabilir bu transfer. Çünkü hani kesin bir dille yalanlama yok bu konuda. E, sadece bugün bitti, direkt bitti diyen arkadaşlar vardı. Ben yönetime bunu sordum. E, yani öyle bir şey yok dediler şu an için Talisca e, konusunda. Ben Talisca konusunda Galatasaraylı yetkililerin biraz e, temkinli yaklaşmasından yanayım. Şundan kaynaklı. Şimdi Beşiktaş da çok istiyor biliyorsun. Her ne olursa olsun Beşiktaş'ta e, önemli işler yapmış ve Beşiktaş'a bir e, çok olmasa da bir aidiyeti var. Yani çok aidiyeti olsa e, sonraki yıllarda da e, devam edebilirdi. E, ama yine de işte orada hani Beşiktaş'ın devreye girmesi e, sebebiyle Beşiktaş ihtimalini de unutmamak lazım. O yüzden biraz temkinli e, yaklaşmak lazım ki Galatasaray'ın sadece Talisca yok on numara alternatiflerinden. Şimdi Felix'in ismi geçiyor. Çünkü Galatasaray hakikaten şu mesajı herkese verdi. Yani bizim dünyada görüşemeyeceğimiz, e, alamayacağımız oyuncu çok sınırlı. Piyasada olan hafiften kariyeri düşüşe geçen yıldız oyuncular veya şu an hali hazırda e, iyi işler yapan ama kulübüyle sorunu olan e, isimlerle e, Galatasaray görüşüp Florya'ya indirebilir. E, ayrıca Hakim Ziyech de her bölgede oynayabilen, gerektiğinde işte on numaraya da atarsınız, sağa da atarsınız, e, Raşit Say'ı ortaya atarsınız. E, Hakim Ziyech de seçeneklerden biri ama şu an için e, Erdem Bey'in veya e, futbol aklının diyeyim e, temasta bulunduğu kişilerle e, Hakim Ziyech tarafından gelen, çıkan, ortaya çıkan maliyetler arasında bir hayli uçurum var. E, dolayısıyla şu an istenilen seviyelerde değil bu transfer. Ama Galatasaray biliyorsun kış döneminde de Hakim Ziyech'le e, görüşmüştü. Hakim Ziyech için görüşmüştü.
E, bu transfer de sezon sonuna doğru, yani transfer sezonun sonuna doğru olursa bu da beni şaşırtmaz.
Biraz daha böyle sürpriz ya da e, fırsat transferi diye nitelendirebileceğimiz isimlerden. Yine chat'teki sorulara döneceğim e, sevgili Burhan Can.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş e, süremizin sonuna doğru geliyoruz zaten ama Griezmann ve Rashica çok, e, Rashica çok soruluyor ama önce Griezmann sormak istiyorum sana. Çünkü e, özellikle sosyal medyada da bu çok konuşuluyor bu oyuncu.
Hı hı, hı hı.
Yani ne kadar Griezmann Galatasaray'a ihtimali var sence?
Ya şimdi geçen sezon double double yapmış, yaklaşık otuz gole katkı vermiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama hani yaşı da çok genç değil, e, Griezmann'ın.
Evet.
İki aydır çok sıklıkla kulağıma geliyor. Farklı farklı yerlerden Griezmann ismi. Hani, e, sosyal medyada <clears throat> yani Erdem Bey'in en büyük hayali falan şeklinde benim ağzımdan yazıldı. Hani ben o ifadeyi kullanmadım. E, ama şu an Griezmann ismini doğrulamıyor yönetim. Fakat dediğim gibi iki aydır sıklıkla kulağıma gelen bir isim. Yani bu iş olursa bambaşka bir boyut olur tabii ki. Ee, ama çok çok ihtimal verdiğim bir isim değil. Sadece kulağıma geldiğini söylüyorum. Yönetim tarafından da şu an doğrulanmadı. Ee, dolayısıyla çok da ihtimal vermiyorum, e, Griezmann konusunda. Rashica da artık bitti bitiyor. Ee, Norwich yani çok işi biraz hakikaten çirkinleştiriyor bazı konularda.
Sağlam direndi ya değil mi Norwich Burhan Can?
Yani bir-, biraz çirkinleştirdiler işi. Ee, o yüzden, e, Galatasaray'da, e, onlara o konuda bazı konularda taviz vermek istemiyor. Ama çok az bir fark kaldı. Ben hani, e, yakın zamanda Rashica'nın da biteceğini düşünüyorum. Okan Hoca çünkü çok ısrarla istiyor.
Ben bugün sosyal medyamda paylaştım hatta işte transfer süreci işte böyle dinamik bir süreç. Hani ne olacağını kestiremiyorsunuz. Bugün transfer dönemine başlamadan önce ya da başla, başladığında herkes deseler ki yani Temmuz ayı bitmeden Icardi'niz olacak, hiçbir eksiğiniz olmadan takım şu şekilde olacak dese kimse Rashica'yı sormayacaktı bile belki. Ama çantadaki ilk gördüğümüz Rashica bugün baktığımızda takımda değil, hala gelmesini bekliyoruz. Neredeyse Eylül ayına doğru gidiyor transfer süreci. Ama Icardi dünya yıldızı şu an takımda. İşte transfer süreci bu kadar zor bir süreç arkadaşlar. Hani bunu ifade etmeye çalışıyoruz. Hani gerçekten yönetimin işi çok zor diyelim.
T-, T T on numara için alınıyor olabilir mi diye soruyor arkadaş Sedat Uçar. Ee, yok, kanat için alınıyor yani. Ama tabii o sezon içerisindeki rotasyonda denenebilir ama asıl kanat için alınıyor.
A, iki bin yüz arkadaşımız var.
E, De Paul soruluyor.
Ee, bir, bir a-, abonelik isteyelim. Ee, toplu bir abonelik isteyelim. Like gelsin yayına çok az.
Like gelsin yayına. Çok az sanki demiş Safa Hakan. Teşekkürler. Şu an iki bin yüz on bir kişi izliyor arkadaşlar. Hemen sohbet butonunu kapatalım. Bir like atalım. Aynı zamanda abone değilseniz de abone olun ki bu gece elli yedi bin aboneyi görmek istiyoruz. Sizlerin sayesinde bunu ancak başarabiliriz diyelim. Ee, Felix bitti diyorlar diyor. Felix de çok soruluyor. Bununla alakalı gerçekten çok fazla soru geliyor. Hem Twitter'a geliyor hem de chat'e geliyor. Kapatmadan önce istersen onu da bir e, konuşalım Burhancan.
Ya, ya normal Felix'in isminin geçmesi. Çünkü e, kariyeri de, e, yeniden kendini bulması gerekiyor ve Galatasaray gerçekten hani Florya Rehabilitasyon Merkezi esprisi yapılıyor ya, hakikaten öyle. Yani Torreira geldi yeniden prime dönemine ulaştı. Icardi geldi aynı şekilde prime dönemine ulaştı. E, bu örneklerden sonra Felix'in gelmek istemesi, düşünmesi de çok normal. De Paul gündemde mi diye soruyor arkadaşlar. Evet, hedeflerden yani hayal, e, bu dünya yıldızı orta saha hedeflerinden biri De Paul. Ama, e, şu an için hani onun için de böyle yol kat edildi falan diyemeyiz ama hedeflerden biri. Oliveira'nın gitme durumu nedir? E, bahsettiğimiz orta sahalar alınırsa, e, iyi bir fiyata satılabilir Oliveira.
Ee, şimdi kısa bir hemen özet geçeceğim Burhancan müsaadenle. Ee, yayının başından beri en azından yeni gelen arkadaşlarımız için de Tete'yi konuştuk arkadaşlar. Aynı zamanda Galatasaray'ın orta saha rotasyonundaki en yakın isminin e, Paredes olduğundan bahsettik. Yine diğer gündemdeki diğer isimleri konuşmaya çalıştık. Galatasaray'a ne kadar yakın olduklarından ya da görüşme aşamasının ne kadar olduğundan sizlere e, bahsetmeye çalıştık. Galatasaray'ın tabii ki e, önceliği her zaman orta sahada şu anda Torreira'yı yedekleyen ve Rashica'nın durumu çok kritik olduğundan bahsettik. Ee, yine forvet bölgesi için isimler geçiyor dedik ama şu anda önceliğin Galatasaray'ın olmadığından bahsettik ve stoper bölgesine Ramos'la ilgili e, Galatasaray'ın ne kadar e, istekli olduğundan ya da olmadığından konuştuk. Bu konu daha çok sorulan isimlerden biriydi Ramos'ta. Diyelim aynı zamanda e, yarın Galatasaray'ın biliyorsunuz ki Olimpia Ljubljana ile çok önemli bir maça çıkacak. Burada e, temsilcimize başarılar diyelim. E, aynı zamanda şunu da söyle, ifade etmek lazım. Galatasaray yarın arkadaşlar çok önemli bir maça çıkıyor ama gerçekten çok ağır bir zeminde yapacak bunu. E, buradan umarım sakatlık vesaire bir şey olmadan dönmelerini istiyoruz diyelim. Burhancan, kapatmadan önce sana hemen pas atayım.
Tabii. Can Vural'a çok teşekkür ederim. Seni seviyoruz Burhan Can yazmış. Ee, benim, e, haberciliğime güvenen, e, yüreğimi kalbimi bilen bütün arkadaşlara da sevgiler, saygılar gönderiyorum. Ee, Sarı Kırmızı Dünya Nickli arkadaş, evet hatırladım. Şimdi Arda Turan için ne düşünüyorsunuz e, transferi hakkında diye sormuştuk e, üç sene önce. üç sene oldu değil mi? üç, dört sene hatta. Evet. üç sene, üç sene.
Ee, sıradaki yayın T T yayını olur gibi demiş Safa. Havaalanı yayını mı? Gerçi havaalanı değil. Adam direkt gelecek Allah şeyle, taksiyle geçecek Florya'ya Safa.
<laughs> Uber'le girecek yani.
Aynen.
Adam o kadar yakın. Ee, arkadaşlar kapatıyoruz. Çok güzel bir yayındı.
Çok teşekkürler.
Yarım saatlik süreçte transferi değerlendirmeye çalıştık. Sportcell ekranlarında her zaman e, doğru ve e, sizler için en iyi haberleri vermeye çalışıyoruz diyelim. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye devam ediniz. Kapatmadan önce dediğimiz gibi bu yayını beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmuyorsunuz. Biz bugün Burhan Can'la beraber Galatasaray transfer gündemini değerlendirmeye çalıştık. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Muti Ceylan'a da selamlar. Görüşürüz.